20 kent arasında bulunan Safranbolu, tarihi evleri, sokakları, camileri, köprüleri, hamamları, müzeleri ve dünyaca tescilli, az önce de sıkça bahsedilen milli bitki ünvanını alan safranıyla adeta zamanın durduğu açık hava müzesi gibi karşımıza çıkmaktadır. Dar sokaklarındaki her konak, tarih kokan odalarıyla, avlularıyla ziyaretçilerine geçmişin atmosferinde bir zaman yolculuğu deneyimi sunmaktadır. Antik çağlardan bu yana binlerce yıldır insanlar için hem lezzet kaynağı hem de ilaç olarak kullanılan dünyanın en kıymetli baharatları listesindeki altın renkli safranın üretiminin yapıldığı ilçemiz, aynı zamanda tıbbi aromatik bitkilerin yetiştirilmesi konusunda da uzmanlaştırmıştır ve öncülük etmiştir. Bu bitkiler alternatif tıpta yüzyıllardır yerel halkın sağlığı için önemli bir rol oynamıştır.
Safranbolu Dünya Miras Listesi'nde dünyada kent ölçeğinde korunan 20 kentten bir tanesi. 20 kentten bir tane olma özelliği ve UNESCO'ya dahil edilişinin sebebi elbette ki konakları, evleri. Ancak onlar kadar önemli adını aldığımız, kentimize adını veren safran bitkisi de var. Safran bitkisi bizim tarihi evlerimiz kadar belki de değerini göremedi belli bir süre. Çünkü artık üretimi neredeyse durma noktasına gelmiş bir bitki. İsmi aslında kırmızı altın. O kadar kıymetli ki dünyanın en pahalı baharatı.
Düz sefa geldüz. Bizlere huzur getirdüz. Hizmetlerde bulunmuş, Hocayı Sultani mertebesine erişmiş, Anadolu Kazasker'in ve dahi Cüncü Hanı, Cüncü Hamamı'nın banisi Karabaşzade Hüseyin Efendi'yimdir. Ve dahi bunlardan en önemlisi İnci macunudur. Gelesüz, macundan yiyesüz. Şifa olsun inşallah.
Safrani Renkler El Sanatları sergimiz yer alacak. Safranbolu Halk Eğitim Merkezi'nin emekleriyle panelimiz Cinci Han'da yer alacaktır. Hepinizin katılımlarını bekliyoruz efendim.
Ne kadar katıyor şef?
Tamamını koyabilirsin.
Tamam, tamamı fazla olur diyorlar. Biraz dökülüyor. Yeterli mi?
Buyurun.
Hayırlı olsun.
Yani her şeyde safran basamadık ama bütün renkleri kullandık. Yeşili, moru, sağ olsun. Hangisi ortaya? Ben İstanbul'da eğitim aldım.